Şimdi Hayri Bey, e, dedikleriniz tabii ki çok e, geçerli, çok doğru. Ben de Atatürkçü bir kuşaktan geliyorum. E, Atatürk'ün kadına seçme ve seçilme hakkını e, getirdiği çok önemli. Hatta birçok Avrupa ülkesinden daha önce alıyoruz bu hakkı. E, şimdi bu, bu bunlar önemli, önemli şeyler. Ancak artık o güzelim şeyleri hayata geçirmenin vakti geldi. Ee, onun için e, bizim e, şeyimizdeki, konumumuzdaki, bizim durumumuzdaki Türkiye'deki kadınların artık şu yüzde on dörtlük ayıbı kapatması gerekiyor. Ee, Atatürk başlatmış, çok saygıdeğer, gerçekten unutmamamız gereken bir şey ve her daim söylememiz gereken bir şey ama Atatürkçülük biraz da onu geliştirmek, onu büyütmek, onu doğru yerlere getirip daha çağdaş yapmaktır. Ben bu anlamda e, katılıyorum size. Buyurun.
Bugünkü kadın erkek kadın erkek eşitsizliğindeki yatan önemli etkenlerden bir tanesi İslamiyet'ten kaynaklanan nedenlerden dolayı siyasiler bu nedenleri çok iyi kullanarak ve erkekleri de yanına alarak erkekler de kadınların karşısında güç kabul etmediğinden kaynaklanan önemli faktörler. Diğer ikinci faktör ise çocukların yetiştirilmesinde aileler ve devlet kız çocuğuyla erkek çocuğuna aynı eşitlik ve aynı imkanları vermediğinden kaynaklanan nedenlerden dolayı durum böyle. Kısaca.
Evet. Tabii yani eğitim ve din faktörü önemli. Ancak orada da çok umutsuz olmamak gerekiyor. Ee, mesela e, dindar çevrelerde de e, kadın erkek eşitliğinin tartışıldığını görüyoruz artık. E, yani e, kadınlar İslami bir açıdan da e, bir tepki oluşturmaya başladılar. Onun için demin dedim ki e, bizim ayırmaya, bölmeye, parçalamaya lüksümüz yok. Bu en büyük yöntem böl ve yönet yöntemini boşa çıkarmak zorundayız. İslami feministlerin Batı tipi feministlerle birlikte yaptığı çok güzel etkinlikler var.
E, çok güzel e, toplantılar var. E, sürsün. E, yani ama tabii ki katılıyorum size. Din bu konuda e, değer yargıları açısından engel. Yani hala çıkıp e, cennet anaların ayağı altındadır filan laflarıyla bu işler çözülmüyor. Çözülmediğini gördük.
Siyasiler de çok iyi kullanıyor bunu.
Evet, çözülmediğini gördük. Gerçek ortada. Yüzde on dört. Evet, doğru. Buyurun.
Ben özellikle e, kadınların, annelerin de eğitilmesi gerektiğine inanıyorum. Çünkü o, o erkek çocuklarını da anneler yetiştiriyor. Öyle gördüm ki oğluna ve eşine et yemeğini özel bol koyuyorken kızına e, gözlemlediğim çevrede daha az koyabiliyor ya da oğlunun çayını karıştırıyor. Sürekli bir hizmet, özellikle bir ayrıcalık ve üstünlük daha evde başlıyor. Aslında o anneler yetiştirilirse o oğlan çocukları da ona göre yetişecek ve büyüdüğünde çok daha farklı davranacak. Yani ben özellikle kadınların, annelerin, çünkü bu ayrım benim erkek kardeşim olmadığı için biz evde çok güzel yetiştik ama olanları görüyorum, çok büyük bir ayrım var. Bu da annede başlıyor maalesef.
Kesinlikle katılıyorum dediğinize. Şimdi feminizmin birinci şeyini söyledim demin. Ee, toplumda e, erkek egemen sistemin olduğunu kabul etmek. İkincisi de, ikinci ayağı da, çünkü feminizm bir düşünce sistemi. Feminizm bir ideolojidir. Yani feminizm erkek düşmanlığı değildir. E, feminizm fikir e, sistemidir. İkinci ayağı da şudur. Bu erkek egemen sistem kadınlar eliyle ayakta durur, yaşatılır ve gelecek kuşaklara aktarılır. Bu sizin dediğiniz şey işte. Onun için yani bunu erkekler yapmıyor, gerek yok. Kadınlar yapıyor. E, yetiştirdiği çocukla yapıyor, davranışla yapıyor. E, işte erkek düşmanı bir hava yaratarak erkeklerde tepkiye neden olup gerçeği söyleyememekle yaratıyor. E, bu da feminizmin ikinci ayağıdır. Ah keşke bir günümüz olsa da oturup feminizmi de konuşsak. <laughs> Analık çok önemli. Evet.
Sayın Hocam, aramızda olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz. Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü de arkadaşlarımın sizin nezdinizde kutluyorum. Ben siyaset açısından bakmak istiyorum. Kadının mutlaka siyasette yer alması lazım. Biz ilçelerde en çok bunun sıkıntısını çekiyoruz. Bayanlarımızın sürekli bize getirdiği iki veya üç tane bahanesi var. Ya eştir, ya çocuktur, ya ev işlerinin bir türlü bitmemesidir. Mutlaka bayanlarımız siyasetin içine girip, işte bugünlerde bütün partiler artık kota koymaya başladı. Yüzde otuzları, yüzde otuz beşleri konuşmaya başladı. Eğer biz Türkiye'de Yapacağımız baskılarla ve siyasete koyacağımız katkılarla biz yüzde otuz kotasını bu ülkede bayanlar adına yakalarsak ve bayanlar da siyasette yer alırsa sanırım çoğu şeyler kendiliğinden çözülmüş olacak ve mutlaka bayanlarımız kendi özgüvenlerini ve bulundukları konumun sorumluluğunu bilmeleri bu konuda sanırım belirleyici etken olacak. Teşekkür ediyorum.
Ee, gerçekten dedikleriniz e, doğru. Onların bence parti içi demokrasilerle ilgisi var. Yani parti içi demokrasi denilen şey e, ayda bir şey değil. Parti içi demokrasinin çok somut koşulları var. E, bunlardan bir tanesi de kararların birçok ama bir tanesi de kararların, atamaların, seçimlerin açık mekanizmalar içerisinde tabandan başlayarak yapılması. Eğer bu yapılırsa, parti içi demokrasi gelişirse Türkiye'de, kadın olayında da mesafe alınacaktır. Ben buna inanıyorum. Evet, çok pardon, buyurun.
Turgut Arı, Sayın Konuşmacı, açıklamalarınız için önce teşekkür ederim. Aslında bir düzine de gazeteden kestiğim sayfalar vardı. Onları sormaya kalksam herhalde bir ayrı konferans veya seminer olur ama az önce konuşan bir arkadaşın sözü üzerine onları bıraktım, özetlemeye çalışacağım. Atatürk'ümüzün bir sözü var. Her sözü güzel de özellikle benim çok kullandığım bir sözü. Ben he, kurmay subay kafasıyla söylediği bir söz. Ben hedefe nasıl ulaşacağımı düşünmem. Hedef ile aramdaki engellerin ne olduğunu ve nasıl giderildiğini, giderileceğini düşünürüm. Engelleri kal, giderebildiğimizde hedef yolu açılır. Ben kendimi bildim bileli ülkemizde ve dünyada e, kadın sorunu vardır. Az evvel bir arkadaşım da söylediği gibi bunun nedenlerinden bir tanesi dinimizin yanlış anlaşılmasıdır. Ve bunu maalesef kullananlar kendileri, kendi bilgileri olarak değil, kulaktan dolma bilgilerle. Bir kere bütün kadınlarımıza tavsiye ediyorum. Kur'an'ın tam Türkçe tercümesini okuyun. Ama içinde Osmanlıcası, Arapçası, Farsçası olanı değil.
Son zamanlarda da çok güzel tercümeler var. Orada kadınlarla ilgili, kadınların lehine olan bir yığın ayet yani cümleler var. Bu cümleleri toplumda iyi kullanmak lazım ve bu toplantıya gelenlere aşılamak lazım. Şimdi Atatürk'ümüzün bu sözü üzerine, evet, ülkemizde kadın sorunu neden süre gidiyor? Neden iyileşmiyor? Evet, eskiye göre bir fark var ama bana göre karınca. Çünkü Anadolu kadını dünyanın en özverili kadınlarından biridir. Bunun en güzel örneklerinden biri de Kurtuluş Savaşı'nın anılarıdır. Siz de İsveç gibi sosyal demokrasi ileri olduğu bir ülkeden Türkiye'de iç ve dış etkenlerin bol olduğu bir ortamda bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz. Bizleri aydınlatmaya çalışıyorsunuz. Ama dikkat ediyorum, hangi toplantıya veya özel görüşmeye gitsem insanlar eleştiriyorlar. Doğru, demek kafası çalışıyor ama yarım çalışıyor. Eğer eleştirinin sonunda öneri yoksa, öneriler tartışılmıyorsa hiçbir zaman çözüme varılamaz. Atamızın engeller dediği şudur. Çok basit bir örnekle iki yerleşim arasında bir doğal afet düşünelim. Ya toprak kayması, sel veya benzer köprü yıkılması gibi. O küçücük sel veya şeyi gidermediğimiz zaman, köprüyü kurmadığımız zaman iki yerleşim yeri arasına gidip gelmek mümkün değildir. Kadınlarımız neden bunca yıldır çabalara rağmen istenilen edilmiyor? Bunun bir nedeni siyasettir. Demin arkadaşım biri de söyledi. Kadınların siyasete girmesi gerekir. Ama nasıl girecekler? Erkekler giremiyor. Ülkemizde ve birçok ülkede siyasete girmek için geçimin yerinde olacak, çevren olacak ve bol paran olacak. Bugün acaba şu salonda bulunan bir tek kişi adaylık için birkaç yüz bin lirayı harcayabilir mi? Harcayamıyorsa, bir de ayrıca egemen güçlerle ilişki kuramıyorsa demokraside belli bir yere gelmesi mümkün değildir. Kimin eline kalıyor? Parti ağalarının elinde. O para babaları el kaldırmıyorlar. El kaldırın dediği zaman kaldırıyorlar, kaldırmayın dediği zaman kaldırmıyorlar.
Siyasetin Türkçe kelime anlamı insanları uyandırmadan uyut anlamındadır. Batıdaki karşılığı olan politika daha beter bir kelime. Poli çok demektir. Hastanelerden biliyoruz. Poliklinik, çok hastanın bulunduğu yer. Tika da Yunanca yalan demektir. Politika olunca çok yalan. Yani toplumda öne geçen insanlar topluma, halka, millete çok yalanlar söyleyerek belli şeyler elde ediyorlar. Öbürleri de inanıyorlar. Şöyle bu, bu, bu ve buna benzer bir yeni engeller var. Yıllar evvel şurada az ileride Beyoğlu eski evlendirme dairesi var. Orada bir katıldığım kültür toplantılarından birinde ülkemizin çok değerli rahmetli hocalarımızdan Profesör Doktor Bahri Savcı her toplantıya gelirdi. Her hafta, her ay tabii. Bir konuşmasında dedi ki, ben dedi yeni bilim adamı olduğum zaman İngiltere'ye gitmiştim. İkinci Dünya Savaşı sırasındaydı. Yolum üzerinde bir parti vardı. Bir gün uğrayayım diye gittim. Toplantılarına katıldım. Konuşmalarını dinledim. Ne konuşuluyordu tahmin edemezsiniz. Atom bombasının parçalanması. İkinci Dünya Savaşı'nda halk atom bombasını tartışıyor. Parti içinde. Sorarım size, bize bütün partilerde gidin bakalım ne konuşuluyor? Birbirlerini çekiştirmekten başka veya anılarını anlatmaktan başka bir şey yok. Hiçbirinde doğru dürüst bir eğitim programı yoktur.
Çok doğru söylüyorsunuz.
Bir yığın şeyler vardı.
Ee, pardon, adınızı soracaktım.
Şimdi Turgut Arı, başta söyledim, tekrarlayabiliyorum.
Turgut Bey, Turgut Bey, tamam. Sağ olun.
Eğer partileri eğitmezsek, partiler içinde düzgün eğitim olmazsa bu olay daha süre gidecek. O bakımdan biz eğitilmiş insanlar olarak ne yaparsak yapalım onu eğitim kurallarına uygun bir hale getirelim. Ve ön, e, engelleri bulup tartışıp çözüme gidelim. Şimdilik bu kadar, teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Şimdi Turgut Bey'e bir tek şey söyleyeceğim. Ee, kadınlar siyasete girmiyor, giremiyor, demiyor dediniz. Erkekler bile giremiyor dediniz. Şimdi bakın bu mantık, işte bu mantığı konuşuyoruz burada. Erkekler kadınlarla eşit olmalı. Yani erkek için olan zorluklar kadınlar için de olmalı ama erkeklere bu konuda öncelik tanınmamalı. Eşit olanaklar olmalı. Eşitlik, eşit olanak, eşit hak, eşit yükümlülük demektir. Bunu konuşmaya çalıştık. Dediğimde onun için eşitlik olayı çok önemli. Eşitsizlik bir bataklık. Bataklığı kurutamadığımız sürece Turgut Bey, sinekleri öldürmekle bir şey yapamayız.
Kabul ediyorsunuz değil mi?
Partinin her, gere- her gereken şeyi yapmamız lazım.
Evet. Anlaştık. <laughs> Sağ olun.